Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayınız lütfen. Şimdi bu böyle değişik bir video hazırladım. Daha önce yapmadığım bir video serisiydi. Devamı gelecek. 12 Türk yönetmenin önemli filmlerini size anlatacağım. Aktaracağım daha doğrusu ve bildiğim filmler hakkında da kişisel görüşlerimi aktaracağım. Yine bu videoyu illaki ekran başında olmak zorunda değilsiniz. Açın, arabada, evde, yolda yürürken kulaklıkla bile dinleyebilirsiniz. Öncelikle neden hazırladım onu anlatmak istiyorum. Çünkü 2021 yurt dışı öğretmenlik sınavında bir sinema sorusu geldi. Şener Şen, ondan sonra Münir Özkul ve Adile Naşit'in oynamadığı film, üçünün aynı anda oynamadığı film hangisidir şeklinde. Bir de ilk defa bir ressam tablo eşleştirmesi geldi. Benim de aklıma şöyle bir şey geldi. Acaba önümüzdeki yıl yönetmen film sorusu gelebilir mi? Hani çok önemli yönetmenlerin bilinen popüler filmlerinden bir şey sorulabilir mi diye. Hem bunun için hem de önümüzdeki mülakat sürecinde illaki bir sinema sorusu çıkabilir, bir yönetmen sorusu ya da bir film sorusu çıkabilir. Bir kulak aşinalığı da olur diye böyle bir video hazırlamak istedim. 12 yönetmen aldım ben. Hani şöyle ilk aklıma gelenleri yazdım. Filmlerini sevdiğim yönetmenleri aldım. Aslında videoyu dinledikçe ya da izledikçe de göreceksiniz ki çoğu filmi izlemişsiniz siz de ama çoğunun da yönetmeninin "Aa, bu muydu" diyeceğiniz filmler. Evet, girişi biraz uzun tuttum. Hemen ilk yönetmenimize geçiyorum. Evet, Nuri Bilge Ceylan, hani festival filmlerinin önemli bir yönetmenidir. Türk sinemasının da son dönemde en usta yönetmenlerinden biridir. İlk filmi Koza, kısa film şeklinde çekmiş. Kasaba, Mayıs Sıkıntısı, Uzak, İklimler, Üç Maymun, Bir Zamanlar Anadolu'da, Kış Uykusu, Ahlat Ağacı önemli filmleridir. Ve bu filmlerin arkadaşlar hepsi, yani kısa filmi de dahil hepsi ödül almıştır. Bir tek en altta gördüğünüz Kuru Otlar Üstüne filmi var. Yanına da bir yıldız koydum unutmayayım diye 2021 yazdım. İnternetteki araştırmamda bu filmin bu 2021 yılında çekileceği yazıyordu. Daha çekilmemiş bir filmi Nuri Bilge Ceylan'ın. Yani Nuri Bilge Ceylan sineması diye de ayrı bir zaten bir ekol vardır Türk sinemasında.
Evet, diğer yönetmenimiz benim en beğendiğim, en sevdiğim yönetmen Türk sinemasında Zeki Demirkubuz. Filmleri, ilk filmi C Blok, Masumiyet, 3. Sayfa, İtiraf, Yazgı, Bekleme Odası, Kader, Kıskanmak, Yeraltı, Bulantı, Kor. Bu filmlerin hepsini izledim. Favorim hangisi derseniz, soracak olursanız Yazgı en sevdiğim filmidir Zeki Demirkubuz'un. Mutlaka filmlerini izlemelisiniz arkadaşlar. Ama hani böyle şey filmlerden sıkılıyorsanız izlemeyin. Ondan sonra ya Ünsal Hoca 2 saatimi çaldın diye bana kızmayın, kulağımı çınlatmayın arkadaşlar. Hani böyle festival filmlerini, çok fazla aksiyon yoktur. Hatta çok fazla bazen diyalog da yoktur. Yani görüntülerle yönetmenler bir şeyler anlatmaya çalışır. Bu tarz filmlerdir. Zeki Demirkubuz filmleri. Ondan sonra Nuri Bilge Ceylan filmleri bu şekildedir. Evet, bir diğer yönetmenimiz son yıllarda yükselişe geçen önemli bir yönetmen Emin Alper. İlk filmi Tepenin Ardı, diğer filmi Abluka, sonra da Kız Kardeşler. Bu filmler de ödüllü filmler. Bir de arkadaşlar Blue TV'de Alef diye bir dizi yaptı. Kenan İmirzalıoğlu ve Ahmet Mümtaz Taylan başrolde oynuyordu. O da çok güzel bir filmdi. Yani böyle bir Emin Alper imzası olduğunu diziyi izlerken o sahnelerden, o çekim açılarından, o ışık oyunlarından anlıyordunuz. Evet, Özcan Alper diğer yönetmenimiz. Bir önceki Emin Alper'le herhangi bir akrabalığı yok. İlk filmi Sonbahar 2010 ya da 2009 yılında çıkmıştı. Bol ödüllü bir film, Artvin'de geçiyordu. Diğer filmleri Gelecek Uzun Sürer, Rüzgarın Hatıraları. Reha Erdem de önemli bir yönetmenimiz. İlk filmi Ay, Ay, Kaç Para Kaç, Korkuyorum Anne, Ekim'de Hiçbir kısa filmmiş, Beş Vakit, Hayat Var, Kosmos, Jin, Şarkı Söyleyen Kadınlar, Koca Dünya. Evet, benim çok izlediğim bir yönetmen değil, yani çok denk gelmedim. Beş Vakit'i izledim bir tek. Evet, hani böyle biraz şey yönetmenlerden başladım. Nasıl diyeyim? Festival filmlerinin yönetmenlerinden başladım. Evet, diğer bir festival filmi yönetmenimiz, festival filmleri çeken yönetmenimiz Semih Kaplanoğlu. Herkes Kendi Evinde, Meleğin Düşüşü, Yumurta, Süt, Bal ve Buğday filmleri. Yani burada Yumurta, Süt, Bal bir üçleme arkadaşlar. Bu üçlemenin ilk filmi Yumurta 2008 yılı falandı. Arkadaşlarla üniversitede gitmiştik filme. Hani filmin afişine baktık. Nejat İşler oynuyor. Saadet Işıl Aksoy var. Güzeldir. Nejat İşler'in de böyle Barda filminden sonraki ilk filmi, yani böyle iyi bir aksiyonlu bir film gibi diye düşündük.
Tabii hiçbir sinema bilgimiz yok, bir şeyimiz yok. Yönetmen kim bilmiyoruz. Girdik, 3-4 kişiydik. Arkadaşlarımın hepsi filmin yarısında çıktı. Sıkıldılar, bu ne ya deyip çıktılar. Hatta biletimin parasını isteyeceğim ben diyen de oldu. Ama ben sonuna kadar izledim. Hani diyordum bu adam bu filmi çektiyse bir şey anlatıyordur diye. Daha sonra işte internetten, sinema dergilerinden araştırdım, ettim. Ne anlattı bu filmde? Daha sonra o çözümlemelerde yani gördüm ki her sahnenin, her sahnedeki bir oyuncunun ya da bir nesnenin, bir eşyanın sinematik dilde bir anlamı olduğunu öğrendim ve çok etkilenmiştim. Daha sonrasında bu festival filmlerine merak saldım arkadaşlar. Evet, gene lafı uzattım. Çenem düştü. Evet, bir diğer önemli yönetmenimiz Derviş Zaim. 2020 yılında da Cumhurbaşkanlığı ödüllerinden aldı. Büyük kültür ve sanat ödüllerinden birisini aldı. Sinema dalında ödülünü aldı. Evet, iyi filmleri Kamerayı As, Tabutta Rövaşata. Burada Rövaşata'yı bilerek böyle yazdım. Çünkü filmin afişinde de böyle, orijinal filmi de böyle ama Rövaşata sözcüğünün doğru yazılışı arkadaşlar Röveşata'dır. Ama filmin orijinal adı olduğu için böyle yazdım. Tabutta Rövaşata mutlaka izlemelisiniz. Filler ve Çimen. Çimenler miydi ya? Filler ve Çimen. Çamur, Paralel Yolculuklar, Cenneti Beklerken, Akamaz, Nokta, Gölgeler ve Suretler, Devir, Balık, Rüya filmleridir. Kıbrıslı yazar. Gölgeler ve Suretler filmini ben çok sevmiştim. Diğer birçok filmini de izledim. Evet, biraz popüler bir yönetmen koymak istedim artık. Belki festival yönetmenleri sıkmıştır. Yılmaz Erdoğan. Yılmaz Erdoğan'ın da güzel filmleri var. Hani şöyle bundan şey yaptım. Popüler bir isim olduğu için de hani yönetmen olarak sorulabilir. Hangisi Yılmaz Erdoğan filmlerinden değildir? Yani bu seneki yurt dışı öğretmenlik sınavından sonra paranoyak olduk resmen. Her yerden soru çıkabilir yani. Naim Süleymanoğlu'nun doğduğu şehri, doğduğu köyü soranlar her şeyi sorabilir anlayışındayız artık. Yani Yılmaz Erdoğan hem kendi filmlerinde oynuyor. Yani bu yönetmenliğini yaptığı filmlerin hepsinde de kendisi oynadı başrolde. Kelebeğin Rüyası'nda başrolde değildi. Onunla ayrıca değineceğim. Diğer hani oynadığı filmler de var. Başka yönetmenlerin filmlerinde de oynuyor. Mesela Nuri Bilge Ceylan'ın filminde de oynamıştı. Yani karıştırılmasın diye ayrıca belirtmek istedim. Bildiğiniz gibi Vizontele, Vizontele Tuğba, Organize İşler, Neşeli Hayat, Kelebeğin Rüyası, Ekşi Elmalar, Organize İşler 2, Sazan Sarmalı. Şimdi Kelebeğin Rüyası'nı şöyle bir işaretledim. Hani bu soruları ben hazırlasam yurt dışı öğretmenlik ya da eğitim kurumları yöneticiliği sınavında güncelle ilgili, genel kültürle ilgili soruları ben hazırlasam şunu sorarım. Çünkü Kelebeğin Rüyası'nda Yılmaz Erdoğan Behçet Necatigil'i canlandırdı.
Yani şunu sorarım. Kelebeğin Rüyası filminde Yılmaz Erdoğan'ın canlandırdığı şair kimdir ya da yazar kimdir şeklinde sorabilirim. Bana verseler sorarım yani, hiç acımam arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, o yüzden ayrıca bunu belirtmek istedim. Evet, devam edelim. Diğer yönetmenimiz, evet, Yavuz Turgul. Yani şöyle filmlere baktığınız zaman hemen hemen hepsini izlemişsinizdir. Belki yani ben şöyle bir bakıyorum. Aile Kadını izledim mi izlemedim mi hatırlayamadım ama hani afişini açıp da bir bakmadım Google'dan, izlemişimdir muhakkak. Tosun Paşa, Sultan, Banker Bilo, Erkek Güzeli Sefil Bilo, Davaro, Hababam Sınıfı Güle Güle. Hababam Sınıfı ile ilgili ayrıca değineceğim arkadaşlar. Çiçek Abbas, İffet, Aile Kadını, Şekerpare, Fahriye Abla, Züğürt Ağa, Muhsin Bey, Aşk Filmlerinin Unutulmaz Yönetmeni, Gölge Oyunu, Eşkıya, Gönül Yarası, Kabadayı, Av Mevsimi. Yavuz Turgul'un birçok filmi var arkadaşlar. Bu filmlerde ortak bir isim dikkatinizi çekti mi? Kim acaba? Yorumda belirtin. Bence dikkatinizi çeken hemen hemen filmlerin birçoğunda, hepsinde demeyelim de birçoğunda olan bir isim var. O isim acaba kim? Yorumda belirtin. Evet, şimdi Hababam Sınıfı'yla ilgili bir şeye değinmek istiyorum burada. Hababam Sınıfı Güle Güle serinin son filmi. Tabii şu 2000'li yıllarda da filmleri çekildi hani Hababam Sınıfı şeklinde ama onları artık saymıyoruz. Yani o klasik seriden sayılmaması gerekiyor. Ticari kaygılarla çekilen film çoğu. Şimdi Hababam Sınıfı Güle Güle'nin son filmi Yavuz Turgul yönetmeni. Bundan bir önceki seride Hababam Sınıfı'nın Güle Güle'den önceki film ise Hababam Sınıfı 9 Doğuruyor. Onun yönetmeni de Kartal Tibet. Ondan önceki serilerinde ilk 3 film kalıyordu herhalde. Yönetmenleri Ertem Eğilmez. Hani Hababam Sınıfı'yla ilgili de bir soru sorulabilir. Yani şimdi geçen sene 2021'de böyle soruldu işte Şener Şen vesaire ortak diye. Hani ne sorulabilir? Hangi Hababam Sınıfı serisinin hangisinin yönetmenliğini Ertem Eğilmez yapmamıştır şeklinde bir soru gelebilir. Ya da hangisinde Münir Özkul oynamıyor? Mesela Hababam Sınıfı Güle Güle'de Münir Özkul yok. İlyas Salman var öğretmen rolünde. 9 Doğuruyor filminde İlyas Salman ise şey rolündeydi, öğrenci rolündeydi. Hatırlarsanız bir ağanın, aşiret ağasının oğlunu canlandırıyordu. Yani burada bir soru da sorulabilir. Hangisinde az önce saydığım seçeneklerde sorulabilir. Bu da aklımızda bulunsun.
Evet, gelelim diğer yönetmenimiz, evet, Şerif Gören. Onun da bol miktarda filmi var. Yani bu filmlerin de hemen hemen birçoğunu izlemişsinizdir. Yol, senaristi ve oynayan senaristi Yılmaz Güney de. Yılmaz Güney oynuyor muydu hatırlayamıyorum. Tarık Akan mı oynuyordu? Yol hatırlayamadım şu anda. Tarık Akan oynuyordu herhalde. Yılanların Öcü, bu Fakir Baykurt'un roman çevirisi. Endişe, Köprü, Deprem, Darbe, Derviş Bey, Evlidir, Ne Yapsa Yeridir, Almanya Acı Vatan, Abuk Sabuk, Abuk Subuk bir film, Aşkı Ben Mi Yarattım, Feryada Gücüm Yok. Tabii bu ikisi Orhan Gencebay filmi, belli isimlerinden. Tomruk, Derman, Firar, Polizeyi Amerikalı filmleri Şerif Gören'in. Amerikalı filminde Şener Şen oynuyor. Polizeyi filminde Kemal Sunal oynuyor. Bir polisi canlandırıyor. Almanya'daki yaşantıyı anlatıyor. Göndermeler yaparak Almanların disiplinine göndermeler yapıyor, eleştiriler yapıyor. Onun dışında mesela Derman filmini, Tomruk filmini mutlaka izlemişsinizdir. Ya da Deprem, Köprü, bu filmleri, Derviş Bey özellikle bunları izlemişsinizdir. Evet, o da Şerif Gören de sinemamızın önemli bir yönetmeni. Evet, gelelim Çağan Irmak. Çağan Irmak filmlerinde mutlaka izlemişsinizdir. İlk filmi Mustafa Hakkında Her Şey, Nejat İşler ve adını unuttum ya, adamın yüzü şu anda <laughs> gözümün önünde. Gerçekten adını unuttum. Fikret Kuşkan. Fikret Kuşkan'la beraber oynuyor ikisi. Babam ve Oğlum mutlaka izlemişsinizdir zaten. Ulak, Issız Adam, Karanlıktakiler, Prensesin Uykusu, Dedemin İnsanları, Tamam Mıyız, Unutursam Fısılda Çağan Irmak'ın güzel filmleridir. Evet arkadaşlar, yönetmenlerimiz bu şekilde. Çağan Irmak'ı en sona koymuşum. Umarım faydalı olur. Kulağınızda bulunsun, aklınızda bulunsun. Nereden ne soracakları belli olmuyor. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.